Merhaba sevgili yatırımcılar. Bilgi ve analitik hizmeti iletişim halindedir GURU.Markets. Şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Biraz daha ileride her parametreyi daha detaylı ele alacağız. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Araştırılacak şirketin tüm parametrelerini daha yakından incelemenizi öneririz. Şimdi şirketin temel ana göstergelerini analiz edeceğiz. ICL Group Ltd, ticker, ICL. Bu inceleme 7 Temmuz 2025 tarihi itibarıyla güncel verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket ICL Group Ltd alt kategoriye aittir. Chemistry, değerlendirmeye 75 kuruluş katılıyor. Bu videonun sonuna doğru siparişlerle ilgili kararlara bakacağız. Şirketin puanı ise şöyle, 10 üzerinden 7 puan. Alt kategorinin ortalama puanı 1,7'dir. Çok geniş bir perspektiften bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri pazarının tamamına baktığınızda, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsasının ortalama notunun 1,8 olduğunu görebiliyoruz. 7'lik bir skora karşı ICL Group Ltd. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak ICL Group Ltd ve alt kategori paylaşımları. Son 12 ayda şirket hisselerinin ICL Group Ltd %75,6'lık bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı %1,7. Kuruluşun piyasa değeri ICL Group Ltd 9,42 milyar dolara denk geliyor. Alt kategorinin piyasa değeri ise 605 milyar dolar. Şirketin defter değeri 5,8 milyar dolardır. 242 milyar dolarlık bir alt kategori kapitalizasyonuna sahip. Borsa payları ile defter değerlerini karşılaştırdığımızda şunları görebiliriz. Paylaşmak ICL Group Ltd alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %1,557. Defter değeri %2, 394 tür. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço değerinin değerlendirilmesi, iyi 1 puan.
İncelenen şirketin 2,434 milyar dolar tutarında borcu bulunmaktadır. Borcun defter değerine oranı sermayenin %42'sidir. Şirketin borç yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, iyi, 1 puan. Şirketin hisse senedi fiyatının kar oranı 24,3'tür. Alt kategori ortalaması 71,2'dir. Şirketin piyasa fiyatının karlılık oranının alt kategorideki şirketlerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, çok iyi, 2 puan. Son 12 aylık karı 389 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki kazançların 608 milyon dolar olması öngörülüyor. Alt kategoriye göre öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin gelir, değer oranı 1,4'tür. Alt kategori ortalaması 1,7'dir. Alt kategori göstergelerine göre piyasa fiyatı gelir oranının değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Son 12 aylık geliri 6.870 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki gelirin 9,340 milyon dolar olması öngörülüyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki gelir göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Marjinallik %5,7 iken, alt kategori ortalaması %2,4'tür. Alt kategori göstergelerine göre satış marjı değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin alt kategorideki çalışan sayısındaki payı %2, 265'tir. Piyasa değeri payından %45 daha fazladır. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri 722 bin dolara denk geliyor. Alt kategoride ise 1050 bin dolar. Şirketin çalışan başına sermaye hacminin alt kategorideki göstergelere göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen kar hacmi 29,8 bin dolardır. Alt kategoride ortalama 14,7 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, iyi, 0,5 puan.
Şirketin çalışan başına düşen satışları 526 bin dolardır. Alt kategoride ise 622 bin dolar yer alıyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre bireysel çalışan başına düşen gelir payının değerlendirilmesi yeterli, 0 puan. Kısa pozisyonlu hisse senedi sayısı, alt kategori ortalaması olan %2, 9A kıyasla %0,4 seviyesinde gerçekleşti. Gösterge RSI 14 şirket için %71'lik bir seviye gösteriyor ICL Group Ltd. Alt kategori için ise RSI seviyesi 14, %62'dir. Şirketin hisse senedi şu anda yaklaşık 7,32 dolar değerinde. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık 6,56 dolardır. Sipariş tablosuna geçelim, herkese açıktır, linki sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi tarafından belirli bir sezonda alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlendirilmesine dayanarak ICL Group Ltd. Stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. 7.31'dan alım işlemi açın. Şirketin yeterince yüksek bir derecelendirmeye sahip olması nedeniyle emir açıktır. Kuruluşun değerlendirilmesi, değerlendirme ölçütleri olan Akim Endeksine göre yapıldı. Kar alma oranı 8,75 olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi 5,87 olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Bu durumda emir 06 Ağustos 2025'teki borsa seansının sonuçlarına göre otomatik olarak sabitlenir. Veya belirtilen tarihten önceki son işlem gününde. Hisse senedi, NGVT, satış için bir dengeleme emri olacak. Dengeleme anlaşması ile ilgili video bu kanalda yayınlanacak veya halihazırda yayınlanmıştır. Emirlerden birinin ana veya dengeleyici kapanması durumunda ters sıra son fiyata sabitlenir. Bu videoyu izleyip bilgi sistemini kullanan izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. GURU.Markets.